Evet, bugün karne günümüz. Eren'imi ablayla almaya geldik.
İyi tatiller.
Ay, bana da bana bana da öpücük yok mu? Oh.
Atma istersen çektim ben.
Hı. Evet. Karnemizi mi aldık? <laughs> Ay.
Hadi o şey, tatil yapacak.
Ha, tatil e, tatil ödevi. Tamam. Tamam hocam.
Nazan Hanım nasıl oldular?
Biraz daha iyi hocam.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun hocam. Biraz gözümüzde problem, ameliyat geçirdik hocam. Evet.
Şey dedi, annem toparlıyor, iyileşiyor dedi.
İyi, çok şükür. Çok şükür işte. Bir haftaya dahamız var. Bir hafta daha var. Evet hocam. Evet.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Hadi gel Eren. Çok güzel. Kim yaptı? Onu teyzelerden aldı. Gerçekten. Teyzem teyzem verdi. Teyzenden mi aldın? Evet, teyzemin evi çok güzel.